Arkadaşlar merhaba. Açık Öğretim Fakültesi'nin çıkmış sınav sorularına internetten nasıl erişebileceğimizi şimdi beraberce inceleyelim. Fakat bunu yapmadan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu yaptığımız işlemden sonra bulduğumuz soruların çıktısını almak istersek eğer Google Chrome'da bunu yaptığımız zaman bazen bu sorun olabilmekte. Şimdi ben şu anda Firefox'la yapıyorum. Bunda bir sorun çıkmıyor. Önceden Internet Explorer'da denemiştim. Onda da sorun çıkmamıştı. Yani çıktı alma meselesinde Google Chrome tamam soruları gösteriyor ama çıktı meselesinde bazı tabii bilgisayarın bazı sorunlar çıkartabiliyor. Bilgisayarın ayarlarıyla ilgili. O yüzden eğer sağlam almak istiyorsanız Firefox ya da Internet Explorer'la çıktı alırken bu işlemi yapın diyoruz. Şimdi bakın Google ekranından yıllık Anadolu yazdığımız enter'ladık. Bakın ilk çıkan ekran nedir? Yıllık e-öğrenme Anadolu Edu TR. Bakın buna tıklayalım. Tıkladık. Böyle bir ekran geldi. Buraya TC kimlik numaranızı girip oturum aç diyebilirsiniz. Ya da direkt şöyle 2 yazıp enter'lasanız şöyle bir şey çıkıyor karşınıza. Buradan fakülte listesi sekmesine tıkladık. Bakın sınav soruları var burada. Sınav sorularına girdik. Buradan diyelim ki geçen 2012-2013 yılındaki sınav sorularında bir şey arayacağız. Arkadaşlar diyelim ki bir örnek verelim. Ben iktisat bölümü 3. sınıftan sanayi ekonomisi dersinin notunu, sınavını bulmak istiyorum. Ara sınavını bulmak istiyorum. Ve cevap anahtarına erişmek istiyorum. Şimdi ben buradan bu sanayi ekonomisi güz döneminin dersiydi. İktisat 3. sınıfta. Girdim buradan. Bakın güz döneminin işte sanayi ekonomisinin ara sınavını bulmak istiyorum. Bakın güz dönemi ara sınavına girdim. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı karşımıza. Şuradan e-kitaba tıkladım. Şimdi öncelikle benim buradan oturum kodları kısmından İktisat 3. sınıf sanayi ekonomisinin hangi oturumda yer aldığını bulmam lazım. Bakın zaten önce iktisat programı çıktı. Siz eğer hangi bölümdeyseniz bunlar bütün sınavlar hepsi var. Bütün bölümlerin burada aşağıya kadar iniyor. Hepsi liste halinde. Bakın işte ne varmış burada? Uluslararası ilişkiler, işte işletme programı, bütün 2 yıllık, 4 yıllık bölümlerin hepsi burada. Şimdi ben iktisadın 3. sınıfından sanayi ekonomisinin güz dönemi ara sınavını bulacağım. Bakın 3. 5. yarı yıla geldim. Bakın sanayi ekonomisi diyor. Şimdi arkadaşlar burada benim şundan not almam lazım. Bu hangi oturumdaymış? 2511'de yazdım bir kenara. 2511'de bunun oturumu, notumu aldım. Peki dersin kodu neymiş? Bunu da mutlaka alın. Sonra tekrar tekrar geri dönmek zorunda kalmayın. İKT 307 uymuş.
307 U. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağım şey önceki sorularına bakalım. Bakın şimdi oturum numaram neydi? 2511. Geldim buradan listeden aşağıya indim, 2511'i arıyorum. 2511'i buldum, tıkladım. İşte arkadaşlar İktisat 5. yarı yıl için güz dönemi sınav kitapçığına erişmiş oldum. Burada işte dersler, sınav soruları tek tek karşıma çıkıyor. Bakın sanayi ekonomisinin sorularını buldum. Gördünüz değil mi? Buldum. Bir daha yapalım istiyorsanız bir daha bakalım. Ne yaptık arkadaşlar en baştan buradan? Bu ekrana geldikten sonra ne yaptık? Oturum kodunu bulmak için açtık. İktisadın hangi artık nereye arıyorsak, hangi bölümü arıyorsak, hangi sınıfsa, hangi yarı yılsa oradan geldik, sanayi ekonomisini bulduk. Oturumunu 2511 diye yazdık. Ders kodunu da not ettik bir yere. Aynı zamanda geldik buradan 2511'i tıkladık ve karşımıza 5. yarı yıl güz dönemi iktisat için sınav kitapçığı geldi. Şimdi buradan arkadaşlar burada sadece şu ekranda sadece bunun soruları var. Nasıl çıktısını alabilirim? Bakın şurada bir yazıcı var. Ufak bir yazıcı. Gördünüz şurada. Ona tıkladığınız zaman arkadaşlar buradan yazıcı çıkıyor. Bakayım mesela sanayi ekonomisine baktım ben. Sanayi ekonomisi 5. sayfada. 5'ten başlıyor. Arkadaşlar bakın 5'ten başlıyor. Burada 7'de bitiyor. Bakın burada. Gördünüz değil mi? 5'ten başladı, 7'de bitti. Şu üst köşeye bakıyoruz. Tekrar gösterelim. Nasıl çıktısını alacağımızı gösteriyoruz şu anda. Bakın. Sanayi ekonomisini ben arıyordum. Buraya geldim. Bakın şuraya. Bu 5. sayfadan başlıyormuş. Sanayi ekonomisinin soruları. Bakın 7. sayfada bitiyormuş. Şimdi ben buradan bu yazıcı işaretine tıkladım. Yazıcımız bağlıysa eğer 5 dedim. 7 dedim. Arkadaşlar tamam dediğim anda artık bana 3 sayfa sınav sorularını verecek. Bunu ben peki kaydedemiyorum bilgisayara derseniz hayır arkadaşlar kaydedemiyorsunuz. Ancak buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Biraz daha haşır neşir olan arkadaşlar bilirler. Şöyle Ekran görüntüsünü alabilirsiniz, yazabilirsiniz, çıktısını alabilirsiniz ama şu anda bunu bilgisayara kaydetme gibi bir durumumuz yok. Sadece çıktıyı almak için gösteriyoruz bunu. Pekala arkadaşlar, şimdi ben soruları buldum. Hatta eğer İktisat 3. sınıf öğrencisiysem diğer devlet bütçesi de benim mesela işte dersim. Onu da burada bulabiliyorum. Peki bunların cevaplarına nasıl ulaşacağız? Arkadaşlar tekrar şuraya geri döndüm. Bakın burada cevap anahtarı var. Az önce ben sanayi ekonomisinin ders kodumu not etmiştim. İKT 307U. Bakalım İKT 307 işte arkadaşlar, işte şu bölümde benim bakın cevap anahtarım 20 soru. Gördünüz değil mi? Bu şekilde de aradığım dersin sorularını ve cevap anahtarlarını bulmuş oldum. Bunları isterseniz yazın, isterseniz çıktı alın. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Dedik arkadaşlar. En başa döndüğümüz zaman nereden gelmiştik buraya? Buradan gelmiştik. Sınav soruları 2012-2013 yılı. Buradan arkadaşlar güz dönemi, bahar, güz dönemi ara sınavı, güz dönemi dönem sonu, bahar dönemi dönem sonu, bahar dönemi ara sınavı gibi derslerimizin hepsini bulabiliriz. Yine tek ders sınavı ile de ilgili bulabiliriz. Soruları bu şekilde yaşıyoruz. İyi günler, iyi akşamlar.